Evet, dün e, canlı yayında Yurdanur Hanım bayağı e, tavrını koydu ortaya. Nazlı Hanım da zaten tavrını biliyorsunuz. Başından beri dedi ki beni o evden kimse çıkaramaz. Şimdi biraz önce dikkat ettim. Emre diyor ki Nurgül taşın altına elini koysun. Nurgül taşın altına elini koysun derken e, annemi evden çıkaramıyoruz. Nurgül'de bir e, birikim var. Ama senin taktığın altın ama e, evinden kalan bir para var. Bununla ilgili mi söylediğin? Yani taşın altına Nurgül nasıl elini koysun? Es geçmişiz orayı. Şimdi dikkat ettim de.
Elini taşın altına koysun derken sesini sus kessin, evimizde oturalım yani. Bir şekilde bize sürünmeyelim demek istiyorum yani. Durmadan ben dışarıdayım. Ee, kapılarımız ayrı, bacalarımız ayrı. Ben onun parasıyla ilgili bir T L'sini istemiyorum. Ama ki benim yaptığım altınlar olur, kendiyle biriktirdiğimiz paralar olur. Çıkartıp koysun, taşınmak istiyorsa taşınalım. Problem değil.
Heh.
Yani o problem değil.
Şimdi bu da var yani, bu taşın altına elini koysun da benim altı taktığım altınlar olsun ya da kendindeki birikim yani birazını bize ayırsa evimizi taşıyabiliriz diyorsun.
İmkan var abla.
Ya benim annemi oradan çıkaramayacağım belli ki çıkaramazsın.
Aynen öyle. İm- İmkansız abla.
Nazlı Hanım oradan çıkmaz Yurdanur Hanım. Çıkmaz.
İmkansız.
Nazlı Hanım'ı oradan gidip kazıyamazsınız.
Bir saniye bir şey söyleyeceğim Seda Hanım.
Ne yapmamız lazım peki?
Ne yapmanız gerektiğini Emre dün söyle bebeğim.
Bu elin altına taşı koyan hep ben, ben oluyorum. Taşınırken bu eve ben altınlarımı sattım. Yani sizin bana hediye ettiğiniz, işte arkadaşımın bana hediye ettiği altınları bozdurdum bu eve çıkarken.
Estağfurullah. Evet.
Sonra benim kredi kartım kullanılıp beyaz eşyaları alayım. Ben elimi e, taşın altına koyuyorum ki altınlarımız var diyor.
Tale taşı üstünde. E, taş tale elinin üstünde.
Ha.
Bir şey...
Eli, eli, elim, hep ben elimi taşıma. Şu an altınlarımız var diyor.
Ama o beyaz eşyaların parasını ben fazlasıyla ödedim sana.
Bir saniye, bir saniye. Ödemiş olabilirsin ama hiç paran yoktu eve çıkarken.
Fazlasıyla ödedim.
Çalışarak ödedik.
Tamam.
Çalışarak ödedik. Tek başına ödediği bir şey yok.
Hı.
Çalışıyoruz, ödüyoruz. Ee, ne anlatacaktım? Kafamı karıştırıyorsun, unutayım diye.
Şimdi sende bir birikim var, para, ben sana hatırlatayım ve en son taktı al.
He, alt, altınlarımdan bahsediliyor.
Heh.
Ee, nikahta mühür yapılıyor ya, beş tane tam al, fazla da bir şey istemedim ben. Sanki jip istemişim yani mühür. Ne diyorlar ona? Mihir mi diyorsunuz? Mihir. Beş tam altın istediler, istedim.
Ne?
Hı.
Yani o da ödeyebileceği kadar yani.
Tamam.
Daha ikisi yapıldı. Bir tanesini kendim yaptım. Bir tanesini o yaptı. Diğer e, bileziğim falan var. O bilezikleri de Seda Hanım, e, fanım var bir tane.
Hediye.
O hediye getirdi geliyorken Antep'ten bana.
Tamam, güzel.
Benim yani değil mi? Bana hediye getirmiş.
Senin değil abi. Fark eder mi Seda abla? Biz evli değil miyiz? Yani bana bana gelen bir hediye.
Bunu siz...
Benim karımın da oluyor mu olmuyor mu?
Bu konuda fikir alacağım. Şükran ne diyorsun? Taşın altına elini koymalı Nurgül dedi.
Ee, şimdi şöyle Seda Hanımcığım, yani e, Nurgül diyor ki altınlar, ya bir evlilik yapıldıysa bu ortaktır yani Emre de onun karşılığında bir şeyler yapmıştır. Bir evi paylaşıyorsan, bir evlilik paylaşıyorsan ortak olmalı bazı şeyler, karşılıklıdır. Ne demek?
Ama bu arada bir detayı kaçırdınız. Bu arada dün Nurgül dedi ki ben tabii bunları biriktireceğim. Bizim sonumuz yok ki dedi.
Evet Nur
İşte orayı algılayamıyoruz.
Heh.
Kadın olarak bence hepimizin bir birikimi olmalı eşten ayrı.
Evet Nurgül.
Ama burada bir ev sattım, bütün dünya duy- duydu yani ev sattım, kenarda param var. Yani bunlar dile getirecek şeyler değil. Herkes ev satıyor. Bütün herkes benim ev sattığımı, ev param olduğunu biliyor. Yani çocuğumun babası aramış bana diyor ki yani koca bakıyorsun, o sana bakmıyor, sen ona bakıyorsun diyor. Ben utandım yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben utandım <clears throat> Seda Hanım.
Pardon da.
Şimdi benim kızımın babası bana böyle söylüyor. Sen bakmak için mi aldın onu diyor bana.
Kim ki o bana bunu söylüyor ya? Pardon da sen hangi ara konuşuyorsun yani?
Kim ki derken, kim derken, kim derken işte görüyor yani.
Ben benim niye haberim yok?
Sen çünkü dakika başı benim paramdan bahsediliyor burada.
Bir şey söyleyeceğim. Bir saniye ben ben şunun cevabını ne zaman
Hep benim paramdan bahsediliyor. Adamın parası yok çünkü. Yani işiniz gücünüz yok, oturmuşsunuz benim paramı konuş.
ne zaman ne zaman böyle bir şey oldu?
Konuşamazsın abi sen benim paramı konuşamazsın. Hiç kimseyle konuşamazsın.
Tam ne zaman böyle bir şey oldu?
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Nurgül.
Oturmuşlar elini taşını aldı. Ben niye koyuyorum ya?
Nurgül.
Bir kere de sen koy. Tabii olmayan paramla koruyamıyorsun. O yüzden hep benim param konuşuluyor burada.
Nurgül.
Siz de şunu anlamıyorsunuz.
Peki Tülay, Tülay ortalık karıştı.
Ben
Çünkü Nurgül'ün çocuğunun babasından Nurgül'e mesaj e, demiş ki e,
Utandım, utandım ya. Adam da sen onu bakmak için mi aldın dedi.
ben de şu anda burada utandım. Ben de şu anda burada utandım abla. Dediği kelimeye bakar mısın ya? Utanç verici bir şey yani.
Niye, ne oldu?
Eski kocam bilmem bana şunu dedi bunu dedi yani.
Nurgül'le Emre
Bu duruma düşüren beni o ama.
o kadar çelişkili konuşuyorsunuz ki.
Ama o düşürüyor. O adam bana bunu söylüyorsa niye söylüyor?
Ya kim o adam?
Bu adamın tavırları yüzünden söylüyor.
Kim ya? Abi kim o adam ya?
Buradaki tavırlarından dolayı söylüyor. Ya arkamda dağ gibi dursa maddi manevi kimse de bana laf söyleyemez. Ben zaten bak e, kimseye rezil olmamak için evlenmişim.
Şu an bizi rezil ediyorsun ama.
Sen ne diyorsun sen?
Sen beni rezil ediyorsun.
Oturmuşsun benim paramı konuşuyorsan sen ne diyorsun?
Kaç yaşında kadınsın?
Ne var benim yaşımda?
otuz altı yaşında kadınsın.
Ha, sen kaç yaşındasın?
Yakışıyor mu?
Ha, zaten Seda Hanım hiç, hiç anlaşamıyoruz.
Bak ben, beni ne olarak görüyorsun? Bir şey söyleyeceğim.
Hiç zerre kadar yaptığım hiçbir şey beğenilmiyor evde. Hiçbir şey beğenmiyor.
mesela
Hiçbir şey. Sanki şeyden gelmiş.
Onu yapmıyorsun, bunu memnuniyetsiz yani.
Zerre kadar anlaşamıyoruz dediğin adam dün dedi ki, yine biraz önce izledik, ben Nurgül için ölürüm dedi.
Bunu söylüyor.
Nasıl anlaşamıyorsunuz?
Hayır, bunu söylüyor ya, arkası yok. Yalandan şov yapıyor burada.
Vallahi billahi şov ya.
Ölmek yok.
Vallahi billahi şov yapıyor.
Ya bunun şovu mu olur ya? Ya şunun şov, şovu olur mu Nurgül?
Ya sen benim eşim benden iyi mi bileceksin? Şov yapıyor ya.
Söylediğin kelime normal mi?
Yalan dolan yani.
Tamam. Söylediğin kelime normal mi?
Böyle bir şey değil. Evlilik böyle bir şey değil ya.
Söylediğin ki evlilik...
Evlilik böyle bir şey değil. Benim paramın üstüne artistlik yapamaz kimse. Yapamaz ya. Diyor ki çocuğu, çocuğunun parasını çocuğu, ver gitsin. Sen cebinden para varsa ver o zaman.
Nurgül nerede? Ben neredeyim?
Ver o zaman.
Nurgül nereye gitti? Ben neredeyim hala?
Biz bakıyoruz eve. Adam da haliyle düşünüyor.
Gram beni düşünmüyor ya.
Bu adamın, bu kadının parasının faizini yiyor diye düşünüyor. E, yiyor musun?
Bana ne kızım senin parandan?
Ha, ama durmadan bunu konuşuyorsun burada.
Param beni ilgilendirmiyor. Param beni ilgilendirmiyor. Benim şu anda takıldığım burada olay ne biliyor musun?
Hayır, ilgilendiriyor, ilgilendiriyor.
seksen üç milyonun
Hafta sonu da bunun yüzünden kavga ediyoruz seninle.
seksen üç milyonun önünde bana az önce te- kelimeyi ben telaffuz bir daha söylemek istemiyorum.
Ha. Ben söyleyeyim.
Söyleme.
Benim, ben söyleyeyim. Ben söyleyeyim.
Söyleme bak Nurgül, beni deli etme. Bak Allah'ını seviyorsan çıldırtma beni.
Benim eski eşim arıyor. Adam mı bakıyorsun diyor. Adam mı bakmaya aldın diyor. E söylüyor.
Abi kelimeye bakar mısın ya?
E söylüyor. Ben de utanıyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen buna nasıl müsaade ediyorsun?
Üstümü mü kapatayım?
Sen buna hangi ara yaptın abi? Hangi ara konuştun? Benim niye haberim yok? Buna nasıl müsaade ediyorsun? Ben onu merak ediyorum.
Ben benim müsaade edip etmediğimi nereden biliyorsun?
Hangi ara buna müsaade ediyorsun? E konuşmuşsun.
Tamam konuştum.
Benden gizli mi konuşuyorsun abi?
Karşında nasıl davrandığımı nereden biliyorsun?
Benden gizli mi konuşuyorsun abi sen? Onu bunu bırak da. Şimdi bugün çıkmışsın burada bunu yapıyorsun.
Aa böyle sana bir söyleyeyim mi?
He? Benden gizli mi konuşuyorsun?
Eşim gücüm yok, onunla konuşuyorum. Adam benden
E niye o zaman?
Şöyle olmuş olabilir mi?
nefret ediyor zaten.
O evde hani o eve birlikte girmişler, öde, ödenmesinde şeyi olmuş adamın belki birkaç gündür de
Dakika başı onu istiyor. Payını istiyor mesela.
da kaç
Payın payı olduğuna inanıyor. Diyorum ki ver mahkemeye al. Varsa öyle bir payı ver mahkemeye al diyor.
Onun tavsiyesini söylüyorsun ya bana. Nurgül.
Ha, adam da bana diyor ki sen o zaman diyor.
Nurgül.
bir de bu yüzü var ya hani.
He.
Aba abla.
İşte bunu algılayamıyor.
Ablacığım onun tavsiyesini burada seksen üç milyonun önünde bana nasıl söyler? Kusura bakma da ben bu kadar rahat bir adam değilim.
Sen benim, sen benim paramı nasıl konuşuyorsun?
Değilim.
Madem o kadar rahat değilse benim paramla artistlik yapma.
Ben bu kadar rahat bir adam değilim abla.
Dışarıda herkes para...
Dediğin kelimeye bakar mısın? Bir de normal normal bir yerde mi konuşuyoruz ya?
Para da ne sanki?
İnsanların önünde konuşuyoruz bunu ya. Ben utanıyorum sokağa çıkmaktan senin yüzünden.
Aa, çıkma o zaman.
Utanıyorum abi.
Çıkma.
Ne amacın ne? Amacı buraya gelmiş.
Zaten çıkmıyorsun ki.
Emre'yi ben gömdükçe gömeyim.
Ha.
Yerin dibine gömdükçe gömeyim. Sevgi mi aşk mı ne alan bu? Ne yani?
Yok vallahi bende hiç yok.
Ne ne?
Ben seni ben seni oluyorum artık.
Yaptığın şey ne?
Neden?
Öyle. Vallahi ya nefret ediyorum ya. İstemiyorum.
Senden nefret ediyorum. Ben de bundan nefret ediyorum.
İstemiyor bak bunu.
Şu anda bu dakika nefret ettim.
Yüzünü görün, yüzünü görün. Göstermiyor. Gösterdiği yer seni seviyorumları. Size şov yapıyor ya.
Sen de burada şov yapıyorsun.
Arka planda yaş... Ne yapacağım be? Şov yapacak olsam baştan yapardım be.
Eski muhabbeti açarak şov yapmıyor musun? Nurgül, sen...
Eski muhabbet, muhabbet konuşulmuş, ben de söylüyorum.
Nurgül, Nurgül, ben o kelimeden utanmıyorum.
Utanırsın belki.
Ben şu anda senin bu kelimeyi benim karımın insanlara karşı bunu söylemesinden utanıyorum. Şu an bu kelimeyi söyledin ya, ben senden utanıyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi Emre?
Ut- utandım ya.
Nerede, ne, nasıl, niçin konuşulması gerektiğini çok iyi bilen bir kadınım.
Çok, aa, çok güzel
Hı hı.
Bir dakika
biliyor.
Çok iyi biliyorum.
Yurdanur Hanım. Şu izlediklerin ve dinlediklerin. Ne diyorsun bu konuda hayatım?
Seda Hanım.
Ne diyeyim vallahi? Bir laf vardır ama söylemeyeceğim burada. Konuşturmayacaksın. Altın çubuğu verdim ona kızımı. Ha düştüğü hallere bak kızımın. Dimdik idi. Ayakta duruyordu. Hani nerede o kız?
Evet.
Hani eski kızım götü ver bana. Benden aldın kızını, kızımı.